M2 Family biz geldik.
Ding ding.
Hepinize merhaba M2 Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Bugün sizlerle birlikte yasaklanan dahice icatları izleyeceğiz.
Evet.
Biliyorsunuz ki bu icatlar çok hoş, böyle kullanışlı icatlar oluyor.
Evet.
Ama birçoğu ülkemizde yok.
Evet.
Ülkemizde olmayan şeyler bizim için yasaklıdır. Çünkü ülkemizde neden yok bu icatlar diyoruz.
Evet.
O yüzden gelin hep birlikte dahice icatları görelim ama icatlara geçmeden önce aşağıdan video like atmayı unutmayın. Bakın like'lar, bu aralar like'ları çok az atıyorsunuz. Bu videoya 50.000 like sizlerden bekliyoruz.
Evet.
O halde hemen videoya geçelim. O video. Şimdi kapıya ne yapıyor bu?
Lan bu.
Bu şey galiba ya, böyle kapı kapandığı zaman tekrar, ya kapı açıldığı zaman tekrardan böyle kapansın diye yapılan bir mekanizma bu. Çok hoş bence dış kapılar için.
Oo.
Şimdi evet, ablamızın boynu çok ağrıyor. Bak şimdi bir masaj aleti. Sana bir şey diyeyim mi?
İşte.
Cidden buna ihtiyacım var ya.
Evet.
Şu ensen böyle tepki doğru çekerken o kadar ağrıyor ki böyle baka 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 şuralarım uyuşmuş vaziyette.
Ekrana baka
O yüzden buna ihtiyacım var benim bak. Senin de var değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Evet bak. Şuraya bak, ne güzel masaj yapıyor ya. Bak küçük mini bir ısıtıcı. Bak. Aa, ooo, üzerinde mangalda yakabiliyorsun.
Oha. Yuh.
Çok iyi bak, benim hoşuma gitti.
Ha. Oğlum bir şey diyorum, biz herkes niye böyle şeyler çıkıyor?
Tamam, sorgulama, video izle sadece.
Tamam abi, topuklu giyeceğim yarın.
He.
Ha diyelim balkon. Oğlum ne alaka, masa üstü. Lan o zaten dizüstü bilgisayar. Onu kaldırıp götürebiliyorsun.
Harbiden lan, al.
Niye masayı bilgisayar için götürüyorsun?
<laughs>
Ne saçma bir icat.
Baksana mis gibi tuvalet ya.
Öyle. Bunlar yasaklanan icat ya.
He.
E sıçmak da yasaktır kurban.
Oğlum bu nasıl icat lan, plastik çorap mı var?
Bu ne biliyor musun? Artık çorap morap değiştirmiyorsun. O leş koku, ayağındaki o leş koku artık gelmiyor.
<laughs> Bu A'da değil mi? A'da mı bu?
Oha.
Yok artık daha ya.
Yok artık.
Eli bembeyaz etti.
Yok artık.
Bence ablanın elindeki siyahlık değil de o kir de bildim. O kiri alıp söktü abla.
Bence de. Aynen bence de. Oynat bakalım. <laughs>
Ana yağmur yağıyor abla, ne yapacaksın abla? Bakayım yağmur yağdı. Hop. Gördün mü? Mis.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen zamanında bunu ilk keşfeden insan değil misin?
Ben cidden bunu zamanında ilk keşfeden insanım. Hatta ne yaptım biliyor musun?
Evet.
Anlatayım ben.
Anlat.
Benle Musa bir gün Taksim'deydik, tamam mı? Öyle bir yağmur bir anda bastırdı ki ben de o an böyle hani Taksim'e gidiyoruz ya, manita falan avına çıkmışız. Dedik ki hani böyle saçımı başıma fön çekmişim. Lan dedim fönüm bozulacak.
Ha.
Saçım leş olacak. Ne yaptım biliyor musun? Gittim marketten bir poşet aldım. Poşeti geçirdim. Buradan iki tane göz açtım.
Bitti.
Girdim. İnanmazsınız bak, inanmazsınız.
Manitalar kaçtı.
Oğlum bir dur, oraya gelme, bir oraya gelme. <laughs> Oraya gelme. İnanmazsınız, o poşetle Mısır çarşısı var ya böyle. O binlerce insanın olduğu Mısır çarşısına girdim. Ondan sonra oradaki bütün turistler hepsi bana bakıyor böyle.
Dedi ki mükemmel bir icat.
Yok yok, hepsi bana böyle bakıyor, tamam mı? Bazıları böyle gizli gizli fotoğrafımı falan filan çekiyor.
Evet.
Bazıları böyle şaşkın şaşkın bakıyor. Lan diyor bu ne ayak, böyle kafasına poşet geçirmiş insanlar arasında yürüyor.
Bence de.
Öyle geçti.
Ben olsam uzaktan öyle bir şey görsem diyeceğim insanın içine çıkmaya yüzü yok mu bu çocuğun da poşet getiriyor.
Vallahi o zamanlı.
<laughs>
<laughs> Ama o zamanlar ne özgüvenliydim be. Bak şu an yapamam he.
Helal olsun.
O zamanın vermiş olduğu bir mallık yani.
Yaparsın.
Ablaya bak.
Oha.
O abla da ondan görüp aldı bir tane.
Bak gerçekten böyle bir icada ihtiyacım var.
Değil mi? Oh, belini eğmeden. Ama hep böyle mi yürüyeceksin la? Bu ne? Oo, bu çok uğraştırır. Ben bunu istemem ya. Ne yaptın lan, ablanın omzunu mahvettin. Abla bir tane çarp böyle, ters tokat vur böyle. Ne yaptın ha? Sanki şey yapmış, elini boka sokmuş gelmiş.
Aynen.
Bakalım mı?
Ablanın eline niye öyle dokun? Ne? Nasıl oluyor lan bu?
Aa bak, küçücük hap kadardı, ıslattı ama o suyu ona harcayacağına eline dökseydin giderdi zaten hepsi.
Abi niye elini böyle tutuyorsun hala? <laughs>
Ama bir şey diyeyim mi? Bence çok güzel ya. Ha, bu kılıf, telefonu koruyan bir kılıf.
Bak güzel.
Aa, dış tasarımı da iyi ha.
Oo. Evet lan, bence de.
Bu ne, maske mi? He, bak gıdı yok etmeydi galiba. Gıdı yok etmeyi icadıydı böyle tutuyor.
Ne bileyim. Ama kepçe eden bir icat galiba.
Evet. <laughs> Gıdıyı yok ederken kepçe ediyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir icat bence, doğru. Bak bir daha izleyelim onu.
Evet bak istersen.
Bak takıyor.
Kepçe.
Bak şimdi. Tamam doğru. Gıdı yok eden bir icat.
Gıdı gitti.
Gıdı gitti. Ama kulak.
Ama fırladı.
Kulak fırladı. Eyvah, çantası soydu adam.
Dızo kaçtı.
Dızdolar kaçtı. Vallahi ablayı soydular. Ey abla, ne yapacaksın şimdi? He, artık dızdolara son.
<laughs> Hadi bakayım. Aha. Mantıklı bak bu.
Ha, artık bot da almazsın.
Bu güzel. Güzel güzel.
Çok iyi bence. Aa, minik tost lan. Minik tost makinesi.
Güzel bak bu.
Aa, bunu al her yere götür he.
Güzel güzel.
Güzel bu, güzel.
Güzel.
Güzel. Merci beaucoup, merci.
Oo.
Bak çok iyi.
Güzel bu, güzel güzel. <laughs>
Bence harbiden bizim evdekiler böyle hayvan gibi tost makineleri var.
Evet.
Alacağım böyle tık küçük bir tost makinesi.
Aynen.
Mit al.
Cebinde taşıyacağım böyle canın işte karnın acıktığında böyle.
Çok iyi. Ha, bir yere priz buradan takacaksın.
Aynen aynen aynen.
Aynen.
Hoş. Ha nasıl ya? Ne demek oluyor bu?
He. Bak şimdi bir kovaya su dolduracaksın.
Hı hı.
Bunu takıyorsun, kovanın içine bırakıyorsun. Belli bir sınıra geldiğinde kendini kesiyor zaten.
Ha o su oraya değince mantıklı.
Aynen diyor, direkt kesiyor.
Güzel güzel. <laughs>
Güzel, güzel. Oo, kavun la kavun o.
Oğlum kavunu buldunuz bir de şekilli mi kesiyorsunuz?
<laughs> Evet, abimizin beli tutulmuş. Abi kalk git yatağına uyu ya. Ne orada uyuyor? Heee.
İşte öğrencilerin işine yarayacak bir icat.
Nasıl yani?
Ulan böyle sıralara başımızı koya koya dirseklerimiz çürüdü be. Onu böyle alacaksın böyle.
Uyumak için mi bu icat?
Ha baksana mis gibi bak bak. Bak mis gibi alıyorsun. Hop.
Yatağına gitsin yatsın.
Lan öğrenciler için işte. Baksana sen öğrenci, sen okulda yatak mı bulabiliyorsun?
Hayır, bir şey diyeceğim, sen okulda yatmaya mı geliyorsun?
Yo, bazen uykum geliyor derslerde.
Hayır, bir saniye, bir saniye. Sen okula yatmaya mı gidiyorsun?
Hayır, bazı derslerde uykum gelmiyor. Mesela benim bazı derslerde çok canım sıkılıyor. Böyle uykum geliyor.
Uyumayı mı tercih ediyorsun?
Ha evet, uyumayı tercih ediyorum. Lan bunu hangi...
Ulan var ya.
Bak bu şey... Bu çakallık yapıyor.
Hayır hayır hayır, bir saniye.
Bir dakika.
Sen öğretmenlere buradan sesleniyorum.
Şşş. Hayır bir dakika. Bunu...
Ellerinizden öpüyorum öncelikle.
<laughs> Bunu hangi öğrenci yapmamıştır ya?
Tamam, ben de uyudum da.
Ha o zaman sus.
Ne lan bu? Film izleyenler için mi? Yok artık.
He.
Oğlum nasıl lan, böyle bir icat olabilir mi?
Tabii bak mesela başını eğmene gerek kalmıyor. Böyle koyuyorsun.
Böyle.
Çok iyi.
Yatarken izliyorsun.
Aşırı iyi. İşte beni hayran bırakan bir icat çıktı.
Yatarken izliyorsun. Evet. Bu ne lan? Aa, su arıtma cihazı.
Oha, nasıl lan?
Kampa gittiğinde temiz bir su bulamıyorsan alıyorsun çamurlu bir suyu.
He.
Takıyorsun hortumu, diğer ucuna diğer bardağa koyuyorsun. Böyle böyle, la elim kolum buradayken rahat yapamıyorum.
<laughs>
Böyle böyle bastıra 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 temiz su üretiyorsun.
Güzel bak bu.
Çok iyi bak böyle bu icat işte.
Çok iyi. Çok iyi.
Görmüş olduğunuz gibi icatlar bu şekilde.
Bak. Bak, icatların çoğu çok kullanışlıydı bence.
Baya ben hoşuma gitti ya. Bak bu videodaki icatlar baya hoşuma gitti.
Bak, çoğunun bende olmasını isterdim gerçekten.
Ben de ya. Keşke Türkiye'de olsa da böyle alsam gitsem böyle kullansam yani. O derecede icatlar vardı.
Evet. Evet.
Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki daha çok icat videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanala hala ben bunu hep söylemekten sıkıldım, artık abone olun ya.
Evet.
Artık abone olun. <laughs> Artık abone olun.
Evet.
Aşağıdan abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sadece gün güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Bay bay. Yanına çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Bir tane benim burada çıkacak.
Evet.
Bir tane Musa'nın burada. Musa'yı tercih ediyorsunuz. Musa'nın buradaki videoya tıklayın. Beni tercih ediyorsunuz. Benim buradaki. Burada ortadan abone olabilirsiniz.
Fark etmez.
Sizleri seviyorum. Bay bay.